Merhaba arkadaşlar, ben Afyonkarahisar, Karahisar Gençlik Merkezi Gönüllü Gençlik Lideri Gamze Erdem. Bugün sizlerle kesirler konusunu işleyeceğiz. Birim kesirin tanımıyla başlayalım. Bütünün eş parçalarından sadece bir tanesini gösteren kesire birim kesir denir. İki birim kesirden paydası küçük olan birim kesir daha büyüktür. Örneklere bakalım. Birinci örneğimizde yandaki şekillerde boyalı bölgelerin temsil ettiği kesirleri yazınız. İlk şekle baktığımızda 4 eş parçaya böldüğünü, bir tane taralı alanımız olduğunu görüyoruz. Bu da 1 bölü 4 şeklinde ifade edilir. İkinci şekle baktığımızda iki eş parçaya bölündüğünü ve bir tane taralı alanımız olduğunu görüyoruz. Bu da 1 bölü 2 şeklinde ifade edilir. Üçüncü şekle baktığımızda 8 eş parçaya bölündüğünü, bir tane taralı alanımız olduğunu görüyoruz. Bu da 1 bölü 8 şeklinde ifade edilir. Örnek 2. 1 bölü 4, 1 bölü 2, 1 bölü 7 kesirlerin sayı doğrusunda gösteriniz. 1 bölü 4 için bakacak olursak 0 ile 1 arasını 4 eş parçaya bölüp ilk parçamız bizim 1 bölü 4'e eşittir. 1 bölü 2 için bakacak olursak 0 ile 1 arasını 2 eş parçaya bölüp ilk parçamız bizim 1 bölü 2'ye eşit. 1 bölü 7 için bakacak olursak 0 ile 1 arasını 7 eş parçaya bölüp ilk parçamız 1 bölü 7'ye eşittir. Örnek 3. 1 bölü 12, 1 bölü 5, 1 bölü 3, 1 bölü 8 kesirlerini büyükten küçüğe sıralayınız. Yukarıda da dediğimiz gibi paydası küçük olan birim kesir daha büyüktür. Paydalarına baktığımızda 1 bölü 3 büyüktür, 1 bölü 5 büyüktür, 1 bölü 8 büyüktür, 1 bölü 12 diyebiliriz. Bileşik ve tam sayılı kesirler. Tanım yapacak olursak bir doğal sayı ile bir basit kesirin toplamı bir tam sayılı kesirdir. Payı paydasından büyük veya payı paydasına eşit olan kesirler bileşik kesirdir. Örnek 3 tam 1 bölü 5 tam sayılı kesrini bileşik kesire dönüştürünüz. Tam sayılı kesirleri bileşik kesire dönüştürürken tam kısım ile paydayı çarpıyoruz, paya ekliyoruz. Yani 3 çarpı 5 eşittir 15, 15 artı 1 eşittir 16. Bulduğumuz sonucu paya yazıyoruz. Yani 3 tam 1 bölü 5 tam sayılı kesri 16 bölü 5 bileşik kesrine eşittir. Siz de 7 tam 3 bölü 4 tam sayılı kesrini bileşik kesre dönüştürünüz. Örnek 5 bölü 2 bileşik kesrini tam sayılı kesire dönüştürünüz. Bileşik kesirleri tam sayılı kesirlere dönüştürürken payı paydaya bölüyoruz. 5'i 2'ye böldüğümüzde